Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta ormanda Warwick oynuyoruz. Attığım Darius videosunu yorumlarında gördüm. Böyle birkaç tartışma dediğim yani kötü anlamda değil, böyle laf dalaşı anlamında tartışılmış Warwick en iyi ormancı şöyle böyle diye. Ben de Warwick'in aşırı güçlü olduğunu düşünüyorum. O yüzden dedim ki bir de videosunu çekeyim, zaten ilk geldiğinde çekmiştik. Takım iyi ama böyle bir takıma Pyke destek olmuyor arkadaşlar. Mesela karşıda Alistar destek var. Çünkü zaten inanılmaz agresif bir takımız. Katası, Yasuo'su, Vayne'i çok agresif bir takıma Pyke pek fazla gitmeyebiliyor. Ama oynayışına bağlı tabii ki, çok fazla işte yapabilir. Ormanımızı dönmeye... Oo, ne çabuk öldün lan. Takasa girmişler, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yeteneğim de açık değil, oraya gitmem imkansız. Hemen şu yeteneğimizi açalım. Aslında full clear golemleri de alabilirdim de neyse, buradan direkt üst katıla gideriz. Karşının ormancısı Gragas'mış. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse arkadaşlar lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Attığınız like'lar çok önemli videonun önerilenlere çıkması için. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Maçımıza fokuslanıyoruz. Bilgisayarda da çok sevdiğim bir şampiyondu Warwick. Burada da çok, ya bence Warwick oyunun en temel şampiyonlarından, evet, ama en güçlü şampiyonlarından bir tanesi. Çünkü hem oynaması kolay hem de hiç beklenmedik işler yapabiliyor. Yasuo seni kovalayacak mı o Darius? Geliyorum. Kanka o kadar dur. Oğlum sıçrama attım. Dibine doğru niye giriyorsun sen onun? Neyse, güzel skoru aldık da sıçrayı atmak zorundaydım arkadaşlar. Sıçrayı atmasaydım Yasuo büyük ihtimal ölmüştü. Dümdüz zaten bana doğru kaçsa onu kovalamaya devam edecekti Darius. Neyse, güzel deneme. Kata yine ölme kanka, biz onu nasıl tutacağız? Yeter. Abi dakika 2 olmadan nasıl iki kere ölüyor ya? Ya sonra o Zed'i tutamayız. Alayımıza tek atar. 5 olup ona gideceğiz mecbur. Ne yapalım? Şimdi ya Vayne'imiz kasta da bir işe yaramayacak Zed kastıktan sonra. Kata normalde çok da ezilmez arkadaşlar Zed'e. Sana geliyor, ben ona gelirim. Tarayıcım var. Şurayı açmayın, belli olmasın. Bir buradan direkt. Gragas büyük ihtimal çaldı bu arada da. Kanka dur, ne olur zorlama. Evet, Z1 2. Ah, helal lan Vayne. Oğlum bait'te aha.
Tamam. Şu büyük minyonu da salalım ona. Güzel. Buradan base'i bas abi. Ultimin açılması tam tatlı oldu. Zaten Yasuo'nun canını bayağı azaltmıştı. Bize de kesmesi kaldı. Ayakkabımı da alıyorum. Ayakkabıyı büyü direnci çıkacağım. Çünkü evet bir zırh itemi çıkmak zorundayım. Ölü adamın zırhı ya da çivili mi çıksak? Çivili çıkarız herhalde. Oo, 4-1 Z. Bir dahaki ultimi ona saklayacağım. Onu kesinlikle düşürmemiz gerekiyor.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Kata yine ölmüş. 0-3 gidiyor ya. Her oyun böyle biri olmak zorunda arkadaşlar. Yoksa oyun o bitmiyor yani. Böyle olmak zorunda. Sıçra mı attı o? Oğlum sen çok kötü bir geri zekasın. Senin bu lige kadar gelememen gerekiyor ya.
Takımından biri katledildi.
Tamam kes onu. Güzel. Kata'ya güvenip buraya baskın atamayacağım. Aşağı Tristana'ya gideceğim. Darius da orada. Ben ne bok yiyeyim ki?
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Lan birinci yeteneğe bastım sanıyordum. Basmamışım ya. Şurayı da itelim. Mahvolmuş bitti. Base'lesek mi acaba? Şimdi bu maçı nasıl taşıyacağımı düşünüyorum. Bayağı zor gibi. Takımda birinin yardımcı olması gerekiyor. Umarım o kişiyi <laughs> çok geç olmadan buluruz. Lan oğlum. <laughs> Darius sen göreceksin ama bekle. Helal Vayne. Kata senin geçmişine sokayım. Adi piç. Yeter yeter piç. Dakika daha 5 değil. 5 kere öldü ya. Telefonum çalıyor arkadaşlar. Şu base'i basalım. Geliyorum hadi. Ölebilir çünkü. Pasifinin bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Pasifi varken kesemem. Alamete gireceğiz çünkü onlar ejder alıyor. Büyük ihtimalle. Oho, biz nasıl şeyin içine düşmüşüz. Neyse Vayne kasıyor. Hadi bakalım. Bunu da göstere göstere alıyorum. Ne yapayım? Allah. Göstere göstere alıyoruz da. Tam ejderi almıyormuş. Gragas bu tarafta.
Vadinin alametini katletti.
Alt kule saldırı altında. Son nefesini verdi. Buraya kadar.
Enti alameti aldım. Yasuo çık oğlum, daha niye gidiyorsun sen oraya la? Vay sizi eşekler vay. Vay sizi eşekler vay. Vay sizin oynadığınız parmaklarınıza ben, oynadığınız kolunuza. Kas beyin kas. Biz bu maçı nasıl taşıyacağız kas. Bir de böyle mutlu mutlu bir maç bitirelim soktuğumun yerinde ya. Vallahi bir de mutlu mutlu bir maç bitirelim ya. Güçlüyüm de tek yiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Tarayıcım yok. Totemim yok. Ejder gidiyor olabilir. Ultime 10 saniye aşağıyı bekleyeceğim. Bota burada iyi bir oyun yapacağız. Tarayıcı da yok da. Koridor baskını açacağız o zaman, dur.
Rakip takım ejderi katletti.
Ejderi verdiğim belliydi de.
Rakip katledildi.
Lan. Tahmin edemedim Pyke'ın ulti atacağını, biliyor musunuz? Bok yere gitti şeyim. Sıçramız bok yere gitti.
Bir rakibi katlettin. Rakip aman vermiyor. İlk kule yerle bir oldu.
Çık oğlum çık. Burada totem de var, beni de görüyor, çık.
Saldırı altında.
Zırh itemine hızlı çıkmam gerekecek. Ultisi yok. Gelirse birebir de keser miyim ya? Yok, kesemem. Üçlü bitti. Base'leyelim, sonrası direkt tank. Direkt tank. Vayne'i korumaya yönelik takım totem atmadığı için şunu almak zorundayım.
Tehlike.
Yine öldü. Neyse, gold vermiyor artık ya.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
İki tane piçin şeyiyle oyun kazanmaya çalışıyoruz. Bota gideceğim arkadaşlar. Sürekli botu öne geçirmeye çalışacağız. Ne yapalım? Zed'in hasarına bak.
Seriye bağladı.
Lan! Önüme geçti, şey yapamadım.
Rakibi katlettin.
Zed'i de düşürseydik çok iyi olacaktı ya. Ulan Alistar, ulan inek önümde tuttu beni. Alsana Pyke şu maviyi. Heh. Çık ama hemen çık oradan. Hemen çık. Hemen çık.
Acil bir zırh itemi çıkmam lazım. Beni tekliyorlar. Ölü adamın zırhımı çıksam, çivilimi çıksam.
Geliyorum.
O da zırh değişme çıkıyor. Karabalta çıkıyor. Ben zırh çıksam ne olacak ki?
Yerle bir oldu.
Siz saldır oğlum buna. Ah be. Yasuo sana geliyorlar kardeş. Sana geliyorlar.
Başla. Başla. Geliyorum.
Hadi oynayalım aşağı bir tur daha.
Alt kule saldırı altında.
Pyke ölme oğlum.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Kestiniz onu değil mi? Bırakıyorum onu çünkü. Evet.
Aman vermiyor. Rakip ezip geçiyor. Rakip ikiledi. Rakip kendini aştı. Buraya kadar.
Tamam. Bunu da keserim bu arada.
Buraya kadar.
Abi şu can çalmayı falan görüyor musunuz? Benden kaçamadı da o.
2'de 2.
Warwick cidden aşırı güçlü ya. Kim ne derse desin abi, hem çok kolay hem çok güçlü yani. Böyle bir şey olamaz da bu maçı ben hala kazanacağımızı pek düşünmüyorum. Ejder'e bir dakika var. Elimizden geleni tabii ki yapacağız arkadaşlar. Hiçbir zaman maçı satmıyoruz ama. Kestin oğlum onu. Kestin oğlum. Tamam, helal. Ayakkabıyı da zırh çıkacağım galiba.
Vadinin alametine saldır.
Ölü adamın zırhı bizim için en iyi seçenek galiba. Tamam, saldırısını da alalım. Aklın sonunda çıkalım. Onu da Gragas'la vs attığımızda. Helal sana. Helal Vayne. Bot da oynuyor abi. Bot da oynuyor. Güzel. 0-9 kata var. Ona da bir şeyler yapacağız. Zed ultisini yemezsem ben de bir şeyler yaparım. Yani ölü adamın zırhı çıktım. Bu birazcık benim hasarımı düşürdü. Ama yapacak bir şey yok.
Geliyorum.
Ejder az var ya. Ejder tarafına oynayacağım.
Takımından biri katledildi.
Olsun Yasuo, yapacak bir şey yok. Ejder tarafına gidiyorum. Direkt ejdere saldıracağım. Kata sakın kill almasın abi. Kata'ya kill verirsek bok yeriz. Çünkü şu an Kata gold vermiyor. Ama eğer biz kill verirsek Kata gold verecek. Aa, tutamadım.
Buraya dönecek de o.
Takımından biri katledildi.
Çık, burayı vereceğiz.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip üçledi. Rakip aman
Vay sizin şerefinizi ben. Kes onunla Yasuo, bir tane daha vur. Çok güzel. Yasuo'muz kasarsa kesin kazanacağız. Helal Pyke. Helal kardeşim. Minyondan sek, minyondan sek. Çık oradan.
Biri katledildi. 2'de 2.
Çıkabilecek mi Pyke? Kanamaya ölür gibi ya.
Rakip ikiledi.
Karşıda herkes kasmış abi, ne yapalım ki?
Katliam. Geliyorum.
Yetişir miyim o ejdere? Aklın sonundan önce ölümün dansını çıksaydım keşke. Geliyor mu? Ya ultinin kaçması kötü oldu ya. Gragas'ı direkt çıkartsaydım. Şunu da basalım, hızlı koşalım. Helal Vayne. Kankam ejderi bozma. Ejderi bozma. Ejderi bozma.
Katledildi. Buraya kadar.
Kurtaramıyorum ki Vayne'i, ne yapayım?
Takımından biri katledildi.
Ejdere girecektik, ne güzel. Ne güzel ejdere girecektik. Tamam, ultisini de attı.
Rakip
Güzel abi. Beni kesmek için sattı orada Tris de. Ultime 5 saniye kaldı, geliyorum. Şuradan can da çalalım. Deli gibi can çalmamız var zaten.
katledildi. Rakip katledildi.
Al bu ejderi. İçeriye sokun. Abi ejderi içeriye sokun. Zed burada.
Takımından biri katledildi.
Yakalayamıyoruz ki abi. Yakalayamıyoruz ki. Ejderi alacağım bu arada, umurumda değil oraya gitmek. O kill'i almasın Tris. Pyke çal onu. Pyke çal onu oğlum. Pyke çal onu. Salma ona, salma. Salma.
Takımın
Ultimi artık şeye bekleteceğim. Ultimi mecbur Zed'e bekleteceğim abi. Perişan ediyor. İyi de oynuyor. Çarp yok, bunu alabilsem ya. Vayne sana geliyor bak.
Tehlike. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip
Vur duvara sen de.
Takımından biri
Vayne leşledi abi, duvara niye vurmadı? Zaten duvarın yanında tutmuştum. Üçüncü yeteneğiyle duvara vursa Zed'i kestik. Herkes bir enteresan ya.
seriye bağladı.
Yasuo da mı ölmüş? Yasuo da ölmüş. Pyke reset alıp orayı bir fulllese var ya, üf.
Şampiyona saldır.
Ultim 3 saniye, dur bakalım.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Gragas beni birebir de kesemezsin, git.
Üst kule saldırı altında.
Alistar da geliyor, böyle keserler ama. Çünkü Alistar'ın çok fazla kitle kontrolü var, onu yememem lazım. Kankam çıkabilecek mi? Korkuttum ben bir de bunu.
Rakibi katlettin.
Nice. Temizsin, helal aslanım.
Geliyorum.
Önde bayağı böyle tanklayacak bir tankımız olsa eğer çok daha fazla iş yapacağım da. Çekerse ulti atacağım. Yok. Mavi alıp base'leyelim. Koruyucu çıkacağım arkadaşlar. Çok fazla öne geçtiğim için ölümün dansını sonra alırız. Koruyucunun pasifini kullanmam gerekiyor. Bir geri çıkın bakalım. 3 dakika var Kadime. Kadimi kim alırsa o kazanacak ama ben bilemiyorum yani. Bence alamayacağız gibi geliyor Kadimi. 3400 mü? Yapma la. Buradaki şeyini unutmuşum. Kontrol totemi alalım da.
Alt kule saldırı altında.
Ultiyi Zed'e bekleteceğiz. Zed'i çıkar yani Vayne'i koruyabilirsem takım savaşını kazanacağız arkadaşlar. Zed'i aslında kesmek için değil de Vayne'i korumak için ultimi atacağım.
Rakip katledildi.
Burayı da tuttuk. Helal Yasuo. Orada aradan bir kişiyi çıkartması bile okey yani. Problem yok. Siz zorlamayın.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Vayne seni koruyayım diyorum da kanka seni korusam ne olacak ki? Bak onu da bastım.
Rakip üçledi.
Evet, baronu verdik.
Rakip seriye bağladı. Rakip dörtledi. Rakip aman vermiyor.
Helal takım. Helal size. Sıçın sıvayın. Aferin oğlum. En yakında 20 saniye var. Oyunu nasıl tutacağım?
Kule yıkıldı. Son nefesini verdi.
Gelmişinizi geçmişinizi.
Rakip saldırı altında.
Soktuğumun yerinde doğup doğup ölmeyin ya. Oyunu tutun ya. Nasıl salakmışsınız? Vayne öyle bir kayıt yok. Vayne öyle bir kayıt yok. Ben kimlerin arasına düştüm la?
Rakip katledildi.
Ben bak Zed sattı burada, ölmez ha. Zed yine ölmez. Hepsini keserdi. Zed kendisi sattı. Ula biz kimlerin arasına düşmüşüz? Biz boku yemişiz, haberimiz yok. Ölme Pyke, ölme. Ölme. Nasıl taşıyacaksın ki? Söyle bana. Nasıl taşıyacaksın? Lan ananı işte tilt. Ben de tilt olunca böyle mal gibi ben de onlar gibi oynuyorum bak. Şu an ben de onlar gibi oynuyorum.
Bir rakibi katletti.
Vallahi ben de onlar gibi helal. Seni sıçtığın yere kadar kovalayacağım kanka ya.
Kuleye saldır. Katletti. Katliam.
Aslında bizim baron almamız lazım. Mantıken.
Barona saldır.
Vayne sen gel. Vayne sen buraya gel gel. Deneyecekler burayı zaten. Çarp kaçırırsam boku yerim. Lan hala baronda benim şey.
Seriye bağladı.
Abi Vayne'in ölmemesi gerekiyor. Orada Zed'e zıplamak zorundaydım. Zed'i yaklaştırmak istemedim. Buradan kademe gideceğiz mi?
Geliyorum.
Çık kanka bak onları korkutacağım, çık.
Aman vermiyor.
Birinci etini can çalmam lazım. Kule vurma bana.
Son nefesi verdi.
Bok var ya, zorluyoruz. Pyke Pyke.
Takımından biri katledildi.
Pyke kankam.
2'de 2.
Allah'ım Tris bir boka yaradı ya. Şu Tris'e ana avrat küfür etmek istiyorum. Pyke'cığım orada çok zorladım be kankam. Baronumuz var yani, şurada Gragas'a girmek ne demek? Boş ver yani, Gragas'ı kessek ne olacak orada? Ben de sattım. Benim de girmemem lazımdı. Lan ben de diyorum bir şey eksik. Ulan salak kafam. <laughs> Zhonya'm olsaydı diğer pozisyonlarda. Vallahi kendi kendime diyorum bir şey eksik diye de.
Sattım abi, ne yapayım.
Kadim ejderhaya
Koruyucuya ihtiyacım var. Yasuo sen onu da kestin kardeşim. Öne geçmiş bir Yasuo'yu kimse tutamaz.
2'de 2.
Helal. Kadime başlamam biraz riskli ama karşıda Gragas yaşıyor kanka. Bak gelip sadece ulti şey çarp atar. Kanka yapma. Kanka yapma. Ha, tamam.
Ejderhadan uzaklaş.
Uf, Gragas üstteymiş.
Geliyorum. Ejderhayı katledildi. Kendini aştı.
Gragas'ı üstte gördüm. Üstte gördüğüm kim oğlum benim? Ondan gitmedim bile. Vay anasını. Vallahi ben haritanın burasında Gragas'ı görmedim mi ya? Kafayı yiyorum galiba sinirden. Şu mavi almam lazım. Gireceğiz abi Tris'e.
Rakibin kulesi
Zed falan ölüyken girsek aslında. Kadim de var da Kata da geliyor. Şu ayar yapamadım bak, birazcık itiyorum gitmiyor ama çok ileriye gidiyor, göremiyorum tam ya. Şunun hassasiyetini bir ayarlayayım ya.
Seriye bağladı. Destan yazdı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Güzel.
Destan yazdı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Biz bu maçı nasıl kazandık bilmiyorum abi. 0-7 0-5 oyunun başı iki tane lane'imiz vardı. Sövdürdüler bana. Wild Rift'te daha iyi sövebiliyorum ama Mobile Legends'ta sövemiyorum da çok. Abi burada çünkü mesela Mobile Legends bozuk bir oyun. Böyle gidip kastığın zaman tek başına taşıyabiliyorsun. Wild Rift öyle değil. Wild Rift bir takım oyunu yani aynı bilgisayardaki LoL gibi. Pek fazla bir farkı yok. Cidden MVP Yasuo mu oldu? Ondan fazla gold kasmışım. Ha, daha fazla hasar vermiş. 14 kill 9 kere ölmüş. Benim asistim daha fazla. Bu arada MVP bizim olmamız gerekiyordu. İyi toparladı neyse. Sövdüğümüz adam MVP oldu. Oyunun başında pes etmedik ama arkadaşlar elimizden geleni yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.